Biliyorsunuz Ramazan ayı her sene 10 sene önceden gelir.
Evet.
10 gün pardon, 10 gün önceden gelir.
10 gün.
Bu sene 11 gün önceden geldi. Ve bu sene normalde 30 gün olur. Bu sene 29 gün oldu.
Evet.
Bir de güzelliği biliyorsunuz mevsimsel olarak günün kısa olduğu kış ortamında geldi.
Evet.
Artık çok acıkmayacağız, çok susamayacağız. Rahatlıkla tutacağız inşallah. İnşallah ne diyelim? Zaten sevgili peygamberimizin de ifade ettiği gibi sumu tasihhu, oruç tutun sıhhat bulun diyor.
Evet.
Senede bir ayda olsa yorulan vücudumuzu, organlarımızı dinlendirmiş olacağız.
İnşallah.
İnşallah iyiliğe vesile olsun. Biliyorsunuz her senenin bir teması var. Diyanet İşleri Başkanlığımız her sene bir tema seçiyor. Bu seneki Ramazan teması iyilik ayı Ramazan.
Nedir?
Yani iyiliği öne çıkaracağız.
İyilikte yarışacağımız.
İnşallah iyilikte yarışacağız. İyiliği ön plana çıkartacağız. İyileri seveceğiz. İyileri destekleyeceğiz.
İnşallah. Ay, iyilik deyince bile burnumun direği sızlıyor hocam benim ya.
Evet.
<laughs> Gerçekten iyilikte yarışalım. Hele bu mübarek ayda birbirimizi üzmek, kötü davranmak, kötülükten ne kazanıyorsunuz anlamıyorum ama iyilik insanı güzelleştiriyor.
Tabii. Tabii. Evet. Evet. Yani keşke her gün Ramazan olsa.
Keşke.
Öyle diyor güvenlikçi arkadaşlar, polislerimiz. Hocam diyorlar ya Ramazan ayında bir rahat ediyoruz.
Çok şükür.
Olaylar azalıyor, kavgalar, dövüşler azalıyor.
Değil mi?
Herkes sabırlı oluyor, sükunatlı oluyor. Keşke diyorlar her ay Ramazan gibi olsa.
Keşke.
İnşallah öyle olsun, ne diyelim.
İnşallah bu 11 ayın sultanını bütün aylara yayabiliriz. Yani o bilinçte olabiliriz.
İnşallah.
Ramazan ayı aç kalmak değil.
Tabii.
Ramazan ayı artık hepimiz biliyoruz yani hem nefsi
Yani Ramazan ayı bir okul desek Nur Hanım yeridir.
duygularımıza sahip çıkmak yeridir. Doğru.
Gerçekten bizi irade olarak, sabır olarak eğitiyor, dirençli hale getiriyor. Ondan sonra ahlaken güzelleştiriyor. İbadet alışkanlıkları Ramazan'da kazanılıyor. Pek çok kardeşimiz mesela normalde camilerimiz cumada yer olmuyor da doluyor da diğer zamanlarda camilerimiz fazla dolmuyor. Ama Ramazan ayı gelince elhamdülillah sanki bir cuma vakti gibi bütün camiler kadınıyla erkeğiyle çocuğuyla cıvıl cıvıl oluyor.
Bu akşam ilk teravih kılınacak inşallah.
Tabii bu akşam inşallah ilk teravih kılıyoruz.
Hadi hayırlara vesile olsun.
Amin, amin,
Ramazan-ı şerifimiz mübarek olsun.
amin,
Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Sımsıkı sarılıyorum size. Sofranız bereketli olsun.
amin, amin.
Sevdikleriniz yanı başınızda olsun. Kurduğunuz iftar sofralarında hep gerçekten gönlü güzel insanlar birleşsin.
Yani,
Yardımda yarışalım. Şimdi dediniz ya çok mübarek bir aydayız. Yardımda yarışmak gerekiyor. Çok güzel bir haberim var. Yardımda derken iyilikte yarışan bir haber.
evet.
O kadar güzel bir haber ki Tokat'tan geliyor bu haber. Bütün Tokatlılara selam olsun.
Evet, selam olsun.
Vallahi müthiş bir belediye başkanınız var. Söylemeden geçemeyeceğim. Tokat Belediye Başkanı, duydunuz mu?
Duydum. Evet, tebrik ederiz.
O kadar duygulandım ki bu haberi izlerken. Tokat Belediye Başkanı Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, daha doğrusu Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nun özel kalem müdürü temsili olarak Down sendromlu Ethem Ay olmuş. Ethem Ay tanışmak istediği Yazıcıoğlu'nu bir süre önce ailesiyle birlikte ziyarete gitmiş. Sonrasında görüşmenin ardından 29 yaşındaki bu genç kardeşimiz Yazıcıoğlu'nun talimatıyla istediği zaman gelerek temsili olarak özel kalem müdürlüğü yapacak. İşte belediye başkanının randevularını ayarlayacak. Yani birini topluma kazandırmak, iyi olmak. Haberi getirelim ekrana. Hepsini anlattım ama ekranda haberi görünce daha çok duygunuz artacak inanıyorum.
Evet.
Tokat'a selam olsun. Sayın Belediye Başkanımıza buradan sevgilerimi gönderiyorum. Size de helal olsun.
Evet. Ne güzel.
Sayın Başkanımıza buradan sevgilerimi gönderiyorum. Özür dilerim ya, gözyaşlarımı tutamadım.
Evet.
Rahmetli Recep Yazıcıoğlu'nun, efsane valimizin oğlu,
Tabii, doğru. Efsane valimizin evladı, böyle bir babanın hayırlı evladı. Ne mutlu. Tebrik ederiz başkanımızı.
beni çok duygulandırdı. Düşünsenize, topluma karıştırıyor. Onun kendine özgüveni artıyor.
Tabii şimdi bu şekildeki çocuklarımızın annelerini, babalarını ben şöyle diyorum her zaman, cennetlik.
Pardon hocam, seyircilerimizden de özür diliyorum. Vallahi tutamadım kendimi. Evet.
Yani bu böyle evlatları büyütmek, bunları sevgiyle büyütmek gerçekten cennetlik bir iş.
Evet.
Şimdi başkanın yaptığı da gerçekten öyle güzel bir kıymetli işe öyle bir atama yapması, yani o gencimizi, kardeşimize kıymet vermesi aslında tüm engelli kardeşlerimize de değer vermek, kıymet vermek anlamına geliyor.
Müthiş.
Çok sembolik bir iş. Bazen böyle başkanlarımız yapıyor böyle güzellikler. Allah razı olsun.
Ya mutlaka yapanlar vardır, farklı hizmette de bulunanlar vardır.
Tabii.
Tabii biz bildiklerimizi ve gördüklerimizi ekrana taşıyoruz.
Mesela bizim müftülüğümüzde, müftülük binamızda ve diğer birimlerimizde 5 tane engelli kardeşimiz çalışıyor. Engelli kadrosundan giriş yapmış. Devletimiz zaten gerek belediyeler gerek devletimiz bu konularda çok hassas. Yani eski zamanlarda değiliz artık çok şükür.
Çok şükür.
Daha da bu hassasiyet artsın.
Amin.
Onlar kendilerini hiçbir zaman ikinci sınıf hissetmesin.
Evet.
Her zaman yani yetenekleri hem de gelişmiş olur.
Bak ne güzel takım elbisesini giydirmiş.
Evet, çok güzel. 10 numara müdür olmuş.
<laughs> Gerçekten 10 numara müdür olmuş.
Yani tebrik ederiz başkanımızı ve yeni müdürümüzü.
Helal olsun. Kemal Yazıcıoğlu'na sevgilerimizi gönderelim buradan Sayın Başkanımıza.
Evet.
Bu genç kardeşimize de kolaylıklar dileyelim, başarılar dileyelim.
Tabii başarılar diliyoruz.
Valla ben size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta bir şeyin zorluğunu yaşamak ve o zorluğu çekerken etraftan aldığın tepkilerle, şöyle söyleyeceğim aslında. Engelli bir bireyin ailesi olmak bizim ülkemizde çok zor.
Evet.
Bizim ülkemizde çok zor.
Doğru.
Neden? Çünkü biz bizim ülkemizde bir engelliye nasıl davranılması gerektiğini maalesef bilmiyoruz arkadaşlar. Bakın parklara, bahçelere gidin. Bir engelli çocuk o bahçede oynadığında diğer normal çocuk parmağıyla göstere göstere ya da dik dik bakarak ya da o meraklı bakışlarla anneyi ve çocuğu o kadar rahatsız ediyor ki. O yüzden annelere büyük görev düşüyor. Ne olur engelli çocuklar gördüğümüz zaman özellikle çocuklarımızı eğitelim, olur mu?
Evet.
Onlara nasıl davranılması gerektiği konusunda onları bilgilendirelim. <sighs> Duygusal bir gün bugün.
Evet, evet.
<laughs> Yardımda yarışalım inşallah.
Çok hayırlı bir gün. İnşallah, inşallah.
Evet, bizim yani her iş yeri engellilere özel kadro açmalı.
Tabii.
Bizim kanalımızda da var.
Evet.
Hep ne diyoruz? Allah insanı düşünce engeli yapmasın, beyinde engelli olmasın, gönlünü engelli yapmasın.
Değil mi? Evet. Gönlünü engelli yapması.
Engellilerin hayatını kolaylaştıralım arkadaşlar, sevgili büyüklerim, sevgili çocuklar, gençler, engellilerin hayatlarını kolaylaştıralım. Ebeveynlerinin de hayatlarını kolaylaştıralım.
Hem öyle hem de Nur Hanım, her bir sağlam birey aslında bir engelli adayı değil mi?
Hepimiz tabii hocam.
Ya mesela bir kaza olur, Allah muhafaza. Engelli hale gelirsin. Hiç hesapta olmayan bir iş değil mi?
Tabii.
Onun için dediğiniz gibi çok anlamlı. Yani o bilinci, o şuuru kazanmamız lazım. Onların hayatını kolaylaştıracak ne gerekiyorsa.
Evet, her şeyi yapmak lazım.
Yani mesela biz camilerin girişlerini engelli rampalı yapıyoruz şu anda.
Hı hı.
Tüm camiler. Bu bile bir şeydir. Yani engellilerimizin de ibadet hakkı var. O da gelecek camiye. O da orada bulunacak. O manevi ortamdan istifade edecek.
Elbette.
Her yerde.
Yani alışveriş merkezlerine gidip engellilerin park etmesi gereken yerde park eden engelsiz, kısıtlı beyinlere sesleniyorum buradan. Hiç mi vicdanınız yok ya?
Ya.
Hiç mi ahlakınız yok? Hiç mi edebiniz yok yani?
Evet.
Orası engelli yeri diye ayrılmış. Sen orada bulunan boş yeri kapatıyorsun o engelli beyninle. Ya çok şey söyleniyor da söylemeyelim. Bugün mübarek.
Fazla yükselme. Bugün Ramazan ayı geliyor.
<laughs>